Bize ne kadar da benziyor değil mi? Bir yarışa doğmuşuz gibi düşünmeden koşuyoruz. Önümüze konulan hedefler var. Okul, üniversite, iş, araba, ev, düğün, evlilik, kariyer, zenginlik, ikinci ev, arsa, bankadaki birikim, yazlık, lüks yaşam. Bu hedefleri yakalamak için koşmalıyız. Geride kalmaktan korkuyoruz. Durup düşünmek korkutuyor. Yarış atının at gözlükleri bizim ise hedeflerimiz. Atın üstündeki jokey mi? O biz olmadığımız kesin. Çok koşuyoruz. Fakat yerimizde sayıyoruz. Hızla geçiyoruz. Her şeyi bir bir geride bırakıyoruz güya. Ama uzun mesafeler aldığımız falan yok. Geçtiğimiz bir şey de yok aslında. Öyle zannediyoruz. Hareket çok fakat hayat yok. Yaptıklarımız, yaşadıklarımız, öğrendiklerimiz bizi bir arpa boyu ilerletmiyor. Yaşadıkça daha olgun, daha merhametli, daha anlayışlı, daha cömert, daha kamil insan olamıyoruz. Ve koşturmaktan neden böyle diye de soramıyoruz. Bizden istenen koşmamız. Ömrümüzü, kendimizi tüketene kadar koşmamız. Ama nereye kadar? Bu gidiş nereye? Nereye? Kurulan ölene dek koş sistemine karşı çıkmaya çalıştıkça daha da içine düşüyoruz. Aslında ilk icat edildiği amaca uygun kullanılıyordu koşu bandı. 1818'de İngiliz mahkumları cezalandırmak için yapılmıştı koşu bandı. Yani koşu bandı bir işkence cihazı olarak tasarlanmıştı. Boş duran mahkumları cezalandırıp kas gücünden yararlanmak, mahkumların koştukları panellerden enerji üretmekti ilk amaç. Günde 6 saat koşma işkencesi uygulanılıyordu. Sonucunda mahkumlar ne düşünebiliyor ne de baş kaldırabiliyorlardı. Gün sonunda bitap düşüp yatıyorlardı. Günde 6 saat. Sanki amacı hiç değişmemiş gibi. Birilerine fayda sağlamak adına fanustaki fare misali. Koştukça koşuyor insan. Hiç düşünmeden, hiç sormadan. Nereden geldiğini, nereye gideceğini ve bu dünya hanına neden geldiğini. Tek gayemiz hiçbir zaman ulaşamayacağımız ve hiç bitmeyecek olan hedeflere koşmakçasına yaşıyoruz. Pardon, koşuyoruz.
İnsanın bu dünyaya gönderilmesinin hikmeti ve gayesi, Halık-ı kainatı tanımak ve ona iman edip ibadet etmektir. Ve o insanın vazife-i fıtratı ve feraiz-i zimmeti marifetullah ve imanı billahtır. Ve izan ve yakin ile vücudunu ve vahdetini tasdik etmektir.